When the beat drops out.
Sen videona gir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, yepyeni bir Rust bölümüyle beraberiz.
Sana video çıksın, devam.
Bugün yanımızda Pisco, bak gene sıkıyor.
Kim sıktı?
Oğlum onu öldürün öldürün, çok gıcık kaptım ha.
Adam neyle sıkıyor ya?
Nereden sıkıyor? Ya revolver
Revolver'la.
Çapulcuya bak.
abi etki etmez ya.
Aynen.
Boş ver, girelim.
Tamam, nereden giriyoruz?
Ya attım rastgele işte.
Tamamdır tamam.
Şuradan başlayalım ya. Fark etmez yani.
Bak şurada adam, gördünüz mü?
Sesi duyan da gelir hem böylece.
Aynen. Evet. Adam.
Engeli alalım abi istersen.
Evet.
At sen engeli şey at.
Tamam, ben biraz geri çekileyim. Yalnız yukarı çıkmak var ya serbest, biliyor musun? Kilit mit koymamış.
Aynen şey. Gerek yok, çıkarız.
Aynen.
Tamamdır. Engeli alın siz. Ben de alayım hatta.
Sıfırla engeli.
Aldım engeli, tamam.
Sıfırladım abi ben bir kere bakın. Şimdi alın.
Tamamdır.
Ya bu adam salak mı? Dur ben de alayım, dur.
Kapı altın.
Kilit koymamış la adam.
Biz ne diyoruz?
Ya yeni yaptı abi o da burayı. Ondan böyle.
Adam şekil yapıyordu, bize sıkıyordu ha.
Dur geliyor.
Gelsin bak. Adam sadece kule yapmış herhalde ha buraya.
Boş abi, içi boş buranın. Full boş.
Yukarı çıkan bizden biri değil mi?
Ee, yukarısı boş mu?
Evet, baş çıktı beyler. Full baş.
Boş.
Adam burayı kule olarak kullanıyor.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Aynen. Kim sıkıyor?
Durun şunu yapayım.
Öyle artık. Mübarek insan. Şarjör boşalttı.
Dışarıdan da botla kesiyorlar biliyor musun?
Öldünüz mü?
Yok.
Hayır ölmedik. Biri de bolt sıkıyor. Adam kaçtı gene ya.
Nerede bu gevşek?
Evin içindeyim ben.
Tamam sen içinde kal reis. Sakin. Reis sen at C dörtleri, ben gömüp geleyim.
Oo vurdu vurdu.
İçeri girin, içeri girin.
Ha benim.
Ha bu sen misin?
Aynen.
Tamam.
Ama sık sık neyse,
Tamam.
Lan korktum ya, ben de bekliyorum, pusuyorum burada.
ne olur ne olmaz.
Dur, e, canım elli yedi. Full, tamam.
Yolla reis sen bana.
Gelsinler bakayım. Kim yaptı onu?
Bizim adam yapıyor ya.
Ben yapıyorum ben. Azrail.
Heh.
At C dörtleri gömüp geleyim hemen.
Tamamdır.
Adamlar pustu bence.
Al reis. Bunu da al.
Pussunlar ya, sıkıntı yok. Abi yalnız silah koyacak yerim yok kesin abi, onu sen iyice al.
Oo adam gelmiş, adam gelmiş.
Adam. Oğlum bu adam nasıl bir salak ya?
Abi bolt alın yerden. Azrail boltunu geri al bak, adam alma.
Tamam tamam. Neyse.
Lan bilgisayar kasıyor ya.
Onda yerim yok abi kesede.
Hay böyle işin.
Sakin olun abi.
Yine verdim çocuğu.
Abi siz neredesiniz? Evdesiniz değil mi?
Evden bir çıktım bak ha.
Şeyde Azrail hala. Kulede.
Yavşan çocuğu ya.
Kuledesin değil mi sen Azrail?
He? Ben kulede değilim ya, ben dışarı çıktım, ben geri geliyorum.
Kulede misin sen? Hala.
Bu kim? Ha tamam.
Ha, tamam sen kuleye gir, ben sana T
İçeri girdim geri.
Öldürdüm mü oklu adamı?
P'ye geleceğim.
Kulenin üstüne mi çıkayım?
Oklu adam bana H S attı da.
Yok yok içinde dur, ben sana T P atacağım diyorum.
Ha tamamdır.
Gömdüm attım Azrail.
Pompalıyla duruyorum oğlum, ben gelenin kafasını sıkacağım.
Kabul et.
Tamamdır. T P'ye kabul de ettim.
Ne oluyor lan, bak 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 bak. Bak.
Fena lag var ya. Sen bak gel gel. Sen sen bu tarafa bak, ben de bu tarafa. Yalnız sen çok açıktasın. Ne yap? Adamı gördüm mü ben? Gibi bir şey oldu.
Aha gördüm.
Nerede?
Yukarıdan sıkıyor.
Tamam sıkıntı yok, ben geldim. Ölmedim.
Yukarıdan sıkıyor.
Gördüm.
Küreden sıkıyor, kürenin en tepesinden.
Gördüm.
Benim
Bir de ben göreyim abi.
Yalnız var ya bir kişi.
Dur ben bir kuleye çıkayım da bir ya. Kuleye çıkan benim haberiniz olsun.
dört x var bende, adamların haberi yok tabii.
Oo, vurdu.
Adamlar.
Nereden sıkıyor abi onlar?
En üstten çıkıyor sanırım ya.
Kulenin yarısından. Yok en büyük bak abi benim oğlum adam beni okla vuruyor ya.
Oo, içime esen aldım.
Helal. Alttan da bir vuruyor ya.
Abi oha, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Beni kaldır lan şuradaki kim? Adam var arkanda okla.
Tamam.
Abi oha ya.
Kaldırdım.
A
Öldüm abi.
Tepe at.
abi loot aldırmayın adama sakın.
Tepe at.
Tamam atacağım dur. Daha canım.
Ananı satayım. Ya uşağa bak vuruyor.
Adamlar fener açıyor. Biri okla.
Abo.
kırk yedi sen neredesin?
Abi okluyu öldürürken lag girdi, ben öldüm.
Azrail sak sakın ölme, T P'mi kabul et.
Tepe at. Tepe at. Tamam. Tepe atın.
Attım ben sana. Çabuk kabul et.
Bana atmadın ha, attın.
Lootlamadın değil mi beni?
Yok yok.
Abi benim dışarıda loot'um var, sakın aldırmamaya bak. Dışarıda çok çıkmaya S atıyorlar. Dışarıda can çekişeni sakın kaldırma, o düşman. Ben düşürdüm onu yere.
Abi ben...
Kim yere düştü bizde?
Bu kim ya?
Aga sen dışarıda, içerideki seninki. Neyse alın hemen lootlarınızı.
Yok içerideki bu benim.
Hemen lootlarınızı alın. Hemen lootlarınızı alın. Fazla oyalanmayın.
Ben A K'mi aldım. Yani loot'umu falan aldım diyorum yani. Bir tek şırıngamı kaybetmişim, o kadar.
Şırınga aslında.
Ben her şeyimi alıyorum.
Abi dur buldum, tamam onu da buldum. Sakin sakin.
Tamam.
Her şeyim bulundu.
Tamam.
İyi gene iyi.
Tamam ben, ben de her şeyimi aldım.
Sıkıntımız kalmadı. Tamam o zaman herkes iyi.
Şş, aga sen sen bu dışarıyı kapatsana. Dışarı kapatsana. Yavşaklar hiç giremesin.
Aynen. Kuleden, kuleden bırak. Yukarı çıkar kuleden bırak beyler.
Oo.
Kapatın orayı. Orayı kapatın.
Kapat kapat kapat.
Ben yukarı çıkıyorum.
Dur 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 bir dakika.
Adam geliyor.
Hemen tamam.
Kafanızı
Şimdi yukarı çıkın.
Şimdi iyicene bir ağlarlar artık.
Aynen. Şimdi ağlasın bebeler.
Ne oluyor lan? Ya bu dört x çok kötü ya. dört x çıkartabiliyor muyum lan? Aa, çıkartabiliyorum.
Evet.
Çıkartabiliyorsun reis. O sana kalmış.
Legacy'de çıkmıyordu değil mi?
Aynen legalize çıkmıyor o yüzden.
Artık o silahı hep öyle kullanacak.
Camlarda da vururken dikkat edin abi, çok iyi vuruyorlar. Yukarıdalar ya.
Aynen öyle.
Aha vurdum.
Ben de çıktım. Yalnız var ya.
dört x yeni açtım ya, işe yaramaz.
Abi ben şu boltlu olan adamı göremedim ya. Onu görsem.
Ben A K'li gördüm lan. Hepsi oklu ya.
Öldü mü ne oldu ya? Oo.
Bak gene E S attı abi. Şunu bulamıyorum ben. İşte bunu
Sesi.
Fena ise attı gördüm de ben. Hiçbir itemini kaybetmedi. Hemen bana T P at.
anlatıyorum zaten.
Abi şu an korkudan titriyorum.
İşte abi ben o adamdan bahsediyorum bak. Boltla bir yere pusmuş, sıkıp duruyor.
Aha bak yine sıktı ama işlemedi.
Oğlum alttan mı vuruyor? Nereden vuruyor ya?
Aha gördüm gördüm.
Nerede?
Vurdum beyler adamı.
Adamsın. Ama bize diğerini söylesen biz de vuralım abi.
Bak şurada şurada. Şunun arkasına saklanıyor, sonra çıkıyor vuruyor. Ateş edeceğim bak beni.
Neyin abi arkasında?
Bak şurada.
İsmini söyle, cismin.
Bak yine el el sıkacak.
O ben mermiyi yudum.
Bak şuradasın.
Dur loot'umu alıyorum.
Gördüm. Gördüm bebe.
Beyler vurdum adamı yine. Gördünüz mü adamı? Abi ben öldüm. Beni kaldırın kaldır kaldır.
Neredesin lan?
Abi niye kaldırmıyorsun?
Vurdu.
Ana. Oğlum.
T P atacağım lan, ölmeyin. Bence kaçalım buradan.
Tamam. Niye kaç çocuk? Niye kaç çalk oğlum?
Bekleyin T P atayım da.
Korkanın çocuğu olmaz.
Aynen gerek yok ki abi, kuledeyiz zaten. Arkamıza giremezler.
Tepe.
Doğru. T P attım sana.
Çimende biri var.
Tamam.
Hadi ben T P attım.
Uşak tam kabul ettim. Şu üstte biri var mı ya?
Oh. Bu botlu adam çok fena sıkıyor. Ben adamı gördüm, iki kere vurdum da.
Öldün. Psiko sen öldün galiba. Kafa üstü yere çakıldı dedi, öldün sen.
Öldüm. Evet.
Kafa üstü yere çakıldın.
Tövbe estağfurullah.
Neden lan? <laughs>
Dur dur. Bir şey kırdı biri.
Beyler.
Ben aşağı iniyorum bir dakika.
Azrail T P'mi kabul et hemen.
Tepeye.
Tamam bizim etraf güvenli reis, her yer kapalı.
Tamam ya.
İnşallah ölmem yine. Yine ölmedim değil mi?
Canım. Yok yok ölmedin. Üst, sana sıktıkça üstünden gel gel üste.
Nerede benim ölüm?
Üstünden var ya fena kir çıkıyor ha.
Tamam.
Al işte vuruyor oğlum, bu ne yavşak adam. Görsem var ya ben onun eline vereceğim.
Ben bir de ben göremiyorum abi zaten ya.
Ben de ben de göremiyorum.
Ben adamı görüyorum ama.
Evet arkadaşlar, bir sonraki yapalamada görüşmek üzere.
Yok T F R.
Oha çok.
Oh yes, altmış üç metre H S.
Kabul et Psiko. Psiko Reis.
Ben kabul ettim.
Abi bir an dışarı düştüm sandım var ya, çok tırstım. Sakat yerde kesin.
Lan oğlum oraya niye şey yapıyorsun?
Ya şu ok atan aşırı sinir oldum he.
Ben birini öldürdüm.
Aa, işte ben onu ararken öldüm.
Biri kaldı. Ben birini öldürdüm ok atanları. Bir tanesi tek kaldı.
Bu adam ok atıyor ya. Sana ok attı değil mi?
Abi beni çok fena yerde doğutturdun.
Biri.
Korktum vallahi ha.
Allah kusura bakma.
Aha bak orada. Aga, bak önüme, önümden çekil aga. Önümden çekil, ben sıkayım onu öldüreyim.
Oha lan ölüyordum az daha.
Beyler oklu olan benim A K'yi almış olabilir, dikkat edin. A K'm yere düşmüş çünkü.
Yapma. Bir daha yanlış sıkıyor da.
Ona dikkat edin bak.
Oklu olan değil yani. Sıkan oklu olan değil. A K'li sıkıyor ama bir de.
Biri A K ile sıktıysa büyük aşağıdan büyük ihtimal benim şu anda A K'mi o aldı.
Sıktı zaten bir de bayağı bir sıktı hem de.
O zaman reis o. O içindeki otuz mermiyi kullanmış öyle.
Neyse öldürdüm birini.
Tamam, gördüm ben zaten onu.
İndirdim pezevengi.
Oklu en aşağıda.
H S yedi aldı içine.
Abi ben buradan atlayıp okluyu öldürsem mi ya arkadan?
Yok yok ölürsün.
Çok sinir kaptım. Abi çok sinir kaptım ya.
Okluyu indirdim bak, oklu şurada. Oklu leşi bak.
Yok yok biri bak şurada abi, hala orada bak.
O A K'li.
Öldü. Benim A K'yi çalanı buldum. Öldü şu anda.
Öldü mü?
Elinde A K ile aynen.
Tamam güzel.
Tamamdır. O da güzel.
Ben aşağı atlıyorum. Haberiniz olsun.
Atla.
Aha bir tane adam gördüm şurada.
Şuraya çıkabilirsem aşağı
Yürürsen çok kötü olur ha.
Öldü pezevengi bir daha geldi.
atlayacağım da çıkamadım. Abi şuradan çıkamıyorum lan.
Beyler bir tane adam gördüm.
Şaka gibi.
Biri şu.
Öldüm.
Aşağıda mısın?
Aynen.
Atlama dedim ya.
Üstünde ne var lan?
Oo. Abi dinlemiyorsunuz ki bu. Atlamayın diyorum ya. Siz niye atlıyorsunuz?
Dur dur. Dur. Sakin ol bir. Yes. Tamam beyler. Bir şey kaybetmedim.
Kalktın mı? Vurdum bir malı, oklu bir malı.
Hayır kalkmadım. Eve home attım. Eve home attım direkt.
Ha ölmedin mi sen?
<laughs> Yok yok eve home attım. Sıkıntı yok. Evde öldüm yani.
Ha güzel.
Şu anda home'umda cesedim var benim. Hiçbir şeye gitmedi.
Oho daha iyi.
Yazdı mı benim öldüğüm aşağıda? Yazmıştır bak.
Yok. Ya ben görmedim.
Kanamadan öldü diye.
Beyler biri vurdum ama kayboldu ortada.
Efendim.
Aha! Vurdum yine.
Aa bak gene geliyor. Sen sen bak dur orada bir tane.
Küreden biri botla sıkıyor. Azra ey küreden biri botla sıktı.
Ült, A, üst, al. Nereden sıkıyor?
Abi tam ortadayız. Adam boltla çaktı bana daha demin ama göremiyorum yerine. Küreden geldiği kesin. Yine küreye çıkmış herhalde. Ya abi şu ok atanım var ya.
Aşağıda işte abi, ben ona çok sinir oldum ya.
Oo.
Azrail'e T P atıyor, atamadım. Cisco sana çaktım T P'yi.
Tamam.
Aşağıdayım biraz ama sen çıkarsın değil mi yukarı?
Nereden buralar? Bilseniz. Mükemmel profitilo olacak da.
Ben ok atanı anladım. Şeyi kırmaya çalışıyor. Tahta şeyi kırmaya çalışıyor ok atan adam.
Ana. Ana
Uğraşma
Gelin beyler aşağı
aynen.
boş ver.
gelin.
Yok yok inme inme. Yarım saatte anca kırar onu. Tek başına çünkü.
Yok kırdan onu geçireceğiz. Ha aynen bak fikir aynı.
Abi tamam da yarım saat ama. Bekleyeceğiz mi aşağı?
O bayağıdır sıkıyor ama şimdi sıkmıyor ki.
Canı kaç biliyor musun?
Abi tek adam ama.
Abi bence gelin şuna bir move atak sonra çat sıkak yeniden yeniden tahta koyak. Nasıl?
Tehlikeli.
Allah için gelin.
Tamam varım amına. Dur bekle geliyorum.
Vallahi var.
Var.
Kardeş rahat durun ya. Hadi hadi gelin. Kardeş bak oklusun. Zaten çıkamıyoruz şuradan, bas git daha evine. İşin gücün yok mu? Adam ok atmayı bıraktı, durun.
Anladı herhalde. Baktı psikopatlar iniyor.
Gelin. Bekle bekle bekle. Kendisi kaşındı. Tamamdır.
Durun.
Açın açın.
Şey yapıyorum.
Oo helikopter geldi.
İnşaat görevli şey yapıyorum.
Şş, ne yapak? Psikopatlık yapak mı?
Oo. Yok vallahi yok.
Helikoptere bir saldırma. Hiç bulaşma. Parçalayın abi. Allah Allah.
Oo H S'ydi bire.
Allah. H S yedi, yedi bile çoktan yedi.
dört K uzunu aldım üzerine.
Çıkar çıkma.
Bakıyorum adam üstüne.
Var mı abi? Tamam içeri girin kapatın.
Dur lan dur lan dur.
<laughs> Oh be şu.
Biri bol sıktı, biri bol sıktı.
Kuleden sıkıyorlar, kuleden sıkıyorlar.
Ölmediysem iyi ya. Şş, fena lag var biliyor musun şu an?
İçeri gelin.
Şu an oyunum var ya kilitlendi.
Öldün mü?
İşte o yüzden diyorum.
Lag var.
Biri bol sıktı.
Oo, oo, oo. Aman koyayım.
Bak gene sıktı.
Hah girdim.
Ben A K'mi aldım bu arada geri adamdan.
Kaç kaç.
<laughs>
Gel gel içeri gelin. Kapat aç.
Dur geliyorum, sakin ol.
Ne sıkıyorsun lan?
Bunu da kırmayaydın iyiydi.
<laughs> Tamamdır. Hem canını fırlamış olduk.
Aynen reis. A K'yi de kurtardık. Sıkıntımız yok.
Aynen öyle.
Beyler bence hepimiz bir kattan sıkılıp adamlar şaşırsın. Nasıl? Ben şu an bu kattayım beyler.
Ben de şu en sona geleyim de.
O boltla sıkan o var ya.
Oo biraz sıkı.
Sen bir H S attı ya kırk yedi ona.
Abi şu açılıp kapanan merdivenleri çok çıldıracağım ya. Remove'luyorum ben bu merdivenleri.
Bir tane
Hiç kimse kusura bakmasın.
Ya sen ilk önce bak şu benim katımdakini removlasana ya.
Dur abi aşağıdan kendi el yapımı merdiven koya koya geliyorum ben. Remove ata ata. Çünkü çıldıracağım ya.
Sorma.
Bir de tam şey oluyor ya abi hani e, nasıl diyeyim sana kapanıyor.
Aynen bak çıkmıyor ya, çıkmıyor çıkmıyor. Çok fena bunlarda bir de. Al işte baksana dünyanın neresine attı ha.
Lag girdi remove'layamadım.
Removlamışsın. Al işte. Oraya falan olman lazım. Gıcık oldum.
Hah.
Hemen koy.
Koyulmuyor. Neden koyulmuyor?
Psiko yüzünden olamaz.
Abi orada şey var herhalde. Psiko yüzünden koyamıyoruz.
Psiko ittiremiyorum ya.
Gel şuraya koyalım. Gel gel. Boş ver orayı.
Oraya G G oldu artık. Bunun üstüne çatı yapsana, çatı.
Aynen. Ha psiko yüzünden değilmiş lan. Şu yan tarafı kırılmamış. O yüzden koyamıyormuşuz. Adam boşuna günahına girdik.
Geldim beyler. Ne durumdayız?
<laughs> Vay içeri takas.
Hiç ya takılıyor.
Hala kuledeler mi? Küredeler mi?
Vallahi bilmiyoruz ki.
En son senin bir ufak günahını aldım ama sıkıntı yok. <laughs>
Biri sıkıyor ya eve.
İşte ben de bak bir de uzaktan geliyor bayağı. Çünkü sadece piu sesi geliyor.
Aynen aynen böyle şeye demire değiyor ya.
Vuramıyor ki bu.
Yok abi bir de aşırı bak bak yandan geliyor.
Baba gördün mü?
Su sesi geldi bana bir. Ba- beni vurdu beni. Okla vurdu herhalde. Ok var mı üstünde?
Ok yok bir dakika bir dakika.
O zaman şeyle vurdu ama bacağımdan falan vurdum abi.
Ya gelin şuraya bir zemin atın abi ya. Ha? Sonunda.
Sakin ol reis, atarız yine.
Ne oluyor?
Biri beni vurdu gene. Abi çok uzaktan sıkıyor ya da susturucu kullanıyor.
Aha bu gördüm gördüm beyler gördüm.
Nerede?
Beyler şu tarafta. Şurayı kapatın şu taraftan bak. Ateş ettiğim taraftan.
Hayır abi. Adamın olduğu tarafı niye kapatalım?
Bak o taraf o taraf gördüm orada.
Bak gene bana sıktı bu.
Oraya bakın görürsünüz.
Görmüyorum adamı, görmüyorum abi.
Oğlum orada adam adam yok lan.
Çünkü saklanıp saklanıp vuruyor ibne.
Abi bak.
Oo, biri öldü.
Fena H S attı bana biri.
Bir dakika beni vurabilecek mi? Beni şu anda vuramıyor.
Abi etrafımızı kapatsanız
Abi yok göremiyorum.
Yalnız var ya aşırı.
Çok ciddiyim göremiyorum.
Vallahi ben de göremiyorum ya. Aşırı, ses aşırı uzaktan geliyor.
Abi iki, iki tane iki tane boltlu var size söyleyeyim. İki tane boltlu var beyler. Aha bak binanın içinde, binanın hiç uğraşmayın.
Hangi binanın?
Bak gösteriyorum ateş ettiğim binanın.
E patlamış olan.
Gördünüz mü?
Patlak evde mi? Gördüm abi.
Evet bak.
Bir kere sana E S attı.
Oo! H S yedim.
Acayip bayılttı.
T P'le.
Beni Şş, bana var ya bildiğim var ya kafama böyle kafama kafa attı resmen.
Tamam T P at reis sen de.
Oğlum biz açık alandayız. Adam bir tane karenin içinde ya.
At reis T P.
Bekle. Dur. Heh, tamamdır, kalktık. Oo, yalnız var ya, siz bana T P atsanız çok fena olur biliyor musunuz? Burada iki tane adam var. Ev yerine yapıyorlar sanırım.
Kaç tane adam var?
İki tane.
Lootlayayım mı seni?
Ben anne beni lootlayın, T P atın hemen.
Dur dur. Aynen sen sen lootla Psiko, ben seni koruyayım. Azrail'e T P atarım.
Tamam, lootluyorum seni.
Dur hatta ben direkt atıyorum.
Dandik itemlerini lootlamıyorum.
Tamam tamam.
Azrail. Kabul et reis.
Tamamdır. Var ya, of, bunları bir basarız.
Lootladım seni.
Üçünde de şimdi kit var, varsa bir de affetmez.
Of, aynen affetmez.
<laughs> Beleş.
Gönder.
Bak gel. Tamam. Sen de mi attın T P?
A F K yazdı.
Ben attım sana çoktan.
Yalnız yanlışım var.
Gerçi abi sahip diyoruz da odun taş neyimize yarayacak?
Önce bir tane ki ben senin itemlerini atayım.
A K'leri var oğlum bunların. Bunlar raid yapıyor olmasın?
Dur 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 dur. Psiko.
Dur aga dur, itemlerini atayım Azrail.
Tamam.
Sakın
Lootla senin
Sen geri gel.
kımıldamayın abi.
itemlerini, lootla lootla lootla.
Kımıldama kımıldama kımıldama.
Abi adamlar raid atıyor lan.
Dur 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 dur.
Demeyin onları.
Dur dur dur.
Satmayacağım, lootla.
Tamam dur oğlum.
Satmıyorum, lootladığında söyle.
Sakın kımıldama abi.
Yavşak.
Abi sizi görürse iş biter.
Yara yeriz. Dur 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 dur.
Kımıldamayın bile.
Durun.
Lootluyor mu hala?
Bekle bekle tutuyorum.
Abi adamlar Roma. Aşağı indiler lan. Adamlar üzerimize geliyor.
Kalk kalk kalk. Ananı satayım, vuruyorlar.
Hayvan gibi taradım abi. Adamlar üzerimize çullanıyorlar.
Lan neredeler?
Öldüm. Abi öldüm. Yavşak amına kodumun çocuğu.
Kaldırıyorum seni.
Pompalı var.
Ya al işte V L K'ler.
Pompalı var adamda.
Üf, hadi Allah aşkına bırakmayın ya.
Düşürdüm.
Helal helal helal.
Birini düşürdüm.
Diğerlerini de düşürün. Diğerlerini bırakmayın.
Öldürdüm ibneyi.
Helal helal.
Abi beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Dur ben ölüyorum. Ben öldüm. Ben de öldüm.
Abi şaka mısınız ya?
Oha. Biri fena soktu artık.
Böyle yapmayın ya bana.
Kanka bak şimdi ben orada birini vurduk öldürdüm. Birini de yere düşürdüm sonra öldüm.
Kalabalıklar abi. Ama ben ölmeyeyim.
Nerede kaldılar? İki kişiydi amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
Elimize verme.
Biri A K attı arkadan çok ya.